Mestim bugün aşkınla, nur yüzlü güzel efendim. Gönlümde esip çınla, ay yüzlü güzel efendim. Şevkinle serap ettin, aşkınla harap ettin, payında türap ettin, nur yüzlü güzel efendim. Sensiz yaşamak boştur, sizinle olmak çok hoştur. Coştum daha, çok coştur, nur yüzlü güzel efendim. Sevginle geçip serden bildim yaralar nereden, eyvah kara gözlerden, nur yüzlü güzel efendim. Zulmetteki mahımsın, gönlümdeki ahımsın, bedenimde canımsın, nur yüzlü güzel efendim. Sevgini uzak tutma, hem neşe ver hem yas ver, hançer mi o kirpikler, ay yüzlü güzel efendim. Almış beni nazarın, gönlümde yaran sızlar, kurban sana Amediler, ay yüzlü güz- güzel efendim. Doğum gününüz kutlu olsun.